Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakkala gidiyoruz, o zaman gidiyoruz. Gidelim yani. Arkadaşlar şu daha iyi mi gözüküyor anlamadım ki. Bilmiyorum. Böyle daha çok yer kaplıyor ama. Böyle daha güzel. Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Evden bayağı bir uzaklaştık ya. Şöyle iki adım atınca olsun, şöyle daha iyi. Arkadaşlar gidiyoruz. Gel el kameraya el salla.
Adidas yedim ama
Bir tane acılı kraker alabiliriz. Başka bir şey alamayız.
ben
Çünkü dedem izin vermiyor.
ben yeter
Gidiyoruz. Şurada köpek var. Ya çok uzaklaştık. Evi göremiyorum. Şuradan şöyle çapraz dönemedik. Dönemedik. Şöyle çapraz gittik. Şöyle çapraz gittik. Sonra nerede evimiz bilmiyorum. Şimdi dümdüz dedik. Düz gidiyoruz. Vay. Burası biraz korkunç geldi bana. Dur dur lan. Geldik bakkala. Bak. Çok güneş var. <clears throat> Wow. İyi. Geldik. Hayırlı işler. E tut bakalım telefonu. Kendini göster. Beni göster, beni beni. Arkadaşlar gelin. Gel. Geldim. <clears throat> Bir tane, üç, üç tane ekmek. Şu on altı olarak şu acılı kraker alabilir miyiz?
Bunlar mı?
Evet. Bunlar kaç lira? on altı. Bunlar kaç lira?
Yedi buçuk.
Olmaz. Ee, ben yedim.
A, A,
Burada karın doyuracak neler var? beş liraya.
Hı?
Karın doyuracak kaç neler var? Böyle on lira.
Ya işte bak hepsi var. Bunlar bir öyle.
O, A, K, Y,
Karın Bu arada annem söylemedi ki kaç tane ekmek alacağımı da. Tamam yeter, ondan alamayız artık. Tamam.
Anita, Anita.
Tamam koy.
Ee,
Evet,
geldi işte. on dokuz karton.
Ben bunu aldım.
on dokuz karton verdi işte. Sen yazmışsın on dokuz diye.
Toplam kaç lira yapıyor?
E, verdi verdi hepsini verdi.
Abi.
Oo, o zaman olmuş. Ge,
Hmm.
ge, gece attım.
No.
Yani öyle öyle iyi gibi değil. Bu bu.
No, hadi.
Hayır.
Adam var.
Hmm.
Hadi adam var.
Adamla mı alayım bunu?
Evet.
Ay. Aynen öyle.
Abi adamla alabilir miyiz şunu? Değiştirebilir miyiz?
Neyi alabilir miyim?
Şu, şunu.
Şunu mu?
Adam yok.
Evet onu.
Al bakalım bunu al bakalım.
Abi toplam kaç lira ediyor?
Kaç aldın?
Üç ekmek bir tane de bu.
Tamam, kırk sekiz buçuk.
Tamam gelelim. Gelelim.
Tamam.
Hadi. On. On. Abla, atlatsana. Ben gidiyorum.
Başlattım güzel. O köpek var. Lan! Lan! Allah! <laughs> Gel buraya gel. Gel. Gel.
Köpekler mi?
Evet.
Tamam.
Ne?
Al köpeği ısınmıyor.
Kimin ki o?
Sokak köpeği ısınmıyor. Bak, yavru.
Kurt gibi böyle. Allah! Çok korktum. Çok korktum. Sokak köpeğiymiş. Allah'ım ne şimdi ya şuralar. Köpekten korktuk ya. Köpekten korktuk.
Sonunda adımımızı içeriye hoppa attık. Adımımızı içeriye attık. Oh, geldik sonunda be. Anne, acılı kraker aldık. Kaç tane ekmek alacağımızı da söylemedin.